Çok mu seviyorsun abla?
Beni bir kez olsun aramadı biliyor musun? İki satır yazmadı. Bir anda çekip gitti. Bir anda hayatımdan, hayallerimden çıktı. Ama...
Ama hala onu seviyorsun.
Kendime o kadar çok kızıyorum ki Yasemin. Irmak diyorum, böyle bir şeyi sineye çekemezsin. Bu kadar onursuz, gurursuz musun diyorum. Seni sevmeyen, kalbinde taşımayan adamı hala nasıl sen saklıyorsun diyorum.
Bekir abi gibisin yani. Sen de onu sevmiyorsun, merak etmiyorsun ama o aşkından ölüyor. Hep böyle mi olur abla? Herkesin bir Bekir'i bir de Atlas'ı var mıdır? Hep böyle olmak zorunda mı abla?